Kaymakamlıkla yaptığı sıcak çalışma bundan sonra da devam edecek gibi görüyoruz. İnşallah devam edecektir. Ben Şaban Bey kardeşimin söylediklerini tekrarlamak istemiyorum. Ee, hepsi Şaban Bey sanki bir faaliyet raporu okur gibi anlattı. Gerçekten çok güzel çalışmalardı. Herhalde dernekle, dernek yönetimiyle birlikte yapmışlardır bu çalışmaları. Kendilerine, kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve ben sabahleyin de kendilerine söyledim. İster bizim, benim içinde bulunduğum liste yönetime seçilsin, ister Şaban Beylerin listesi seçilsin. Ben birlikte çalışmayı, birbirimize omuz vermeyi şimdiden söz veriyorum. Aynı şeyi onlardan da bekliyorum. Çünkü Akarca'da küsmek, darılmak, birbirine e, karşı davranmak Akarca'ya zarar verir. Ancak biz birlikte olursak kazanırız. Akarca Türkiye'nin en temiz havasına sahip olan yer. Gerçekten bunu söylüyorum. Kaz Dağları'ndan sonra Türkiye'de en temiz havası olan yer Akarca'dır. Ozon oranı yüksektir. Oksijen oranı yüksektir. Bu bakımdan Akarca son zamanlarda büyük bir e, beğeni almaya, çekim al- almaya başladı ve kalabalıklaşmaya başladı. Ha, derneğimiz bunu da göz önüne almalı. Eğer sayı çok kalabalıklaşırsa, oturulamaz hale gelirse e, belediyeye, kaymakamlığa e, baskı yapılarak bunun azaltılması, imar planlarının değiştirilmesi için çalışma yapması gerekli olacaktır belki de. İnşallah olmaz. İnşallah sakin suyumuzda kalırız. Yalnız burada bir şey daha var arkadaşlar. Suyumuzun serin olması bir avantaj. Birçok insan geliyor buraya, suyu serin diye ürküyor. Özellikle küçük çocuklarının su, soğuk suya girememesinden ürküyor. Ürkmez'e gidiyor. Gümüldür'e gidiyor. Özdere'ye gidiyor. Bu bizim için bir avantaj. Suyumuzun serin olması bir avantaj. Tabii bu serinliğin sebebi suyun temiz olmasından ve iyi sirkülasyon yapmasından kaynaklanıyor. Tabii Şaban Bey'in söylediği şey çok önemli. Atık su karışan yerler var. Özellikle bu neydi sendika denilen bölgede e, bayağı kirlilik var. Bunun önlenmesi lazım. Derneğimiz herhalde bu bunun çalışmasını e, sürekli olarak yapacaktır. Suyun kirlenmemesi için, denize kirli su katılıp karışmaması için hepimiz elimizden geleni yapmalıyız ve yetkilileri de göreve davet etmeliyiz. Ben fazla söz söylemek istemiyorum. Akarca için hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol.